Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söyle.
Merhaba sür.
GTA 6 çıktı biliyorsunuz ve bizim bir serimiz var. GTA'nın en dandik oyunları dediğimiz ama GTA 6 diye size sunduğumuz.
Çok konuşma.
Bugün en kaliteli GTA oyunlarını oynayacağız. Bakalım oyunlar nasıl? Evet, Google'a geldik ve GTA 6 oyunu oyna dedik. Evet, burada bir GTA 6 oyunu var ve oyunu oyna dedim. Bakalım GTA 6 nasıl? Samet ne yapıyorsun lan burada? Lan Samet lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ağlama, ağlama. Evet arkadaşlar, oyun açılmadı, biz de Upscale Big Smoke izleyeceğiz. Oy, GTA 6 ya.
Yaramaz işine iki halay. Dediler vay mal derler. Dediler hayvan.
Arkadaş kontrol bende değil, yemin ederim kontrol bende değil. Diyor hareket diyor, git diyor silah al diyor. Tam silah alıp sana bir sıkayım mı kafana? What are you doing? What the fuck is that man? What the fuck is that? Ha? Ben oyundan attı ya. Abi sen ciddi misin? Bence siz abone olun, like yapın, atın. Kendinize iyi bakın. Hadi cümleten selamünaleyküm, hayırlı cumalar, bay bay.
Ben bir sana yanarım. Ben.